Evet arkadaşlar, yepyeni bir HexPfarm kanalı videosuna hoş geldiniz. Öncelikle güzel bir haberle sizlere başlangıç yapmak istiyorum. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere artık bir sponsorumuz var. Daha öncesinde gelen teklifleri biliyorsunuz ki söylüyordum. Çok inanmadığım şeylere kabul etmiyorum diye. Ama Oyuneks sitesiyle zaten yıllardır kendim de aktif bir şekilde çalıştığım için ve kullandığım için gönül rahatlığıyla kabul ettim ve sizlere sunabiliyorum. Öncelikle alışverişlerinizi gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir sistem. O yüzden ben de bunu alırken açıkçası tedirgin olarak değil, çok gönül rahatlığıyla bunu kabul ettim. Şimdi ufak bir bahsedeyim. Eğer üye değilseniz ve üye olmak istiyorsanız beni referans olarak göstererek üye olabilirsiniz. Veya aktif bir üyeyseniz referansınız olsa dahi referans güncellemesi yaparak yine destek olmak isterseniz benim üzerimden desteklerinizi sağlarsanız çok mutlu olurum. Alışverişlerinizi bu şekilde yapmanız benim ve kanalın büyümesi için önemli tabii ki de. Bunları açıklama kısmında belirteceğim. Açıklama kısmındaki linkten veya işte kullandığım koddan rahatlıkla bu işlemleri yapabilirsiniz. Çok zor şeyler değil. iki dakikanızı alır. Gerçekten destek olmak istiyorsanız bu şekilde bana desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Haydi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir farm slotuna hoş geldiniz. Bugünkü slotumuz Esland'daki bildiğim kadarıyla son olarak mobumuz olacak olan bu garip slotlarımızdan bir tanesi. Hailon slotu. Burada yine şey kullanacağım. Ee, önümüze elli bir skin'i koyarak başlayacağım. Çünkü mobun damage'ini az önce test ettim. Çok çok defansı düşük bir mob değil. Böyle ucu ucuna mana kurtarıyor gibi ama büyük ihtimalle canı çok fazla. O yüzden e, mana yeme ihtimalimiz var. O nedenle ben önlemli davranacağım. Biraz tabii mana evet harcıyor birazcık. Çok değil yani manamız farkındaysanız çok inmiyor ama illaki mana harcatıyor bize. O yüzden burada bu şekilde kullanacağız skill'lerimizi. Valla slotu ilk kestiğimden şöyle şurada gözüküyor on beş K civarı bir coin aldım. O yüzden bir ilgimi çekti açıkçası. Büyük ihtimalle burası bize zarar yazmaz diye düşünüyorum. İki tane mob var burada bu arada. Ama ne kadar sürede bir çıkıyorlar emin değilim. Bakın az öncekinin keseli bayağı bir oldu. Daha çıkmadı. Yani böyle çok çok uzun süre bekletirse de burayı yani kısa çekip yani beş on saat çekip e, büyük ihtimal es geçerim. Çünkü e, beklemenin de çok bir mantığı yok. Biz yine de mobumuzu not almıştık. yüz kırk sekiz bin üç yüz yetmiş beş diye. Şöyle bakalım. Evet, iki tane mob kesmişiz şu ana kadar. Neyse bir hızlandırılmış bir şekilde bir saatini bir görelim birlikte. En azından yarım saat bir saat de olsa ne kadar sürede bir çıkıyor, ne kadar bırakıyor, saatlik vesaire bir hesabını ufak bir yapalım. Duruma göre uzun süre çekeriz, kısa süre çekeriz, birlikte göreceğiz. Bundan sonra da bildiğim kadarıyla Esland'da bir şey kalmıyor. Bir tek şuradaki e, Glendel'ler kaldı. Onları dönmeyeceğim çünkü onların drop'uyla şuradaki ejderhanın drop'u aynı. O yüzden çok da bir anlamı yok oranın dönmenin orayı. O yüzden bu şekilde burada bitireceğiz burayı. Ee, şey yapalım.
Ben hızlandırılmış kesime geçeyim. Ardından tekrar bir geliriz. Bakarız ne kadar mob atmış, ne kadar mob kesmişiz, ne kadar coin almış. Tekrar değerlendiririz süresini. Bu arada bilmeyenler için item tanıtımımızı vesaire yapmayı unutmuşuz. Hemen şöyle hızlıca yapayım. Reb on altı bir Smite Hammer'ımız var. on dokuz K durability'li bir Morning Star. Artı sekiz int çitin setimiz. Belt of Intelligence iki. Yüzüklerimiz Old. Kolyemiz artı bir Goddess. Artı bir V S. on iki int veren bir küpemiz var. Kutularımız bu şekilde. Ee, onun yanı sıra atağımızı ve defansımızı da gösterelim göremeyenler için. iki bin altı yüz seksen beş atak, dokuz yüz altmış beş defansımız var. Bu arada mobumuz hala çıkmadı. Çok mu geç çıkıyor burası acaba? Anlam veremedim. Ama dönelim dendi. Yani belli de olmaz. Bazı moblar az çıkar ama drop'u yüksektir. Her şeyi test ediyoruz. Neyse, her halükarda biz buraya bir, bir saat dönelim. Bakalım duruma göre tekrar bir, e, farklı bir şey düşünebiliriz.
Evet arkadaşlar, ilk sekiz saatimizi tamamladık. Şöyle sekiz saatte iki M altı yüz K gibi bir coin'imiz var. Mana potu falan harcamıyoruz, bir şey harcamıyoruz. T S'yi de öyle bazen basıyorum, bazen basmıyorum. Şöyle sekiz saatte altı tane drop'umuz var. Evet, tahmin ettiğim gibi buradan güzel bir zarar edeceğiz. Bir de ben mob, mobu göstermek istiyorum. Ee, beş yüz kırk üç. Şöyle şuradan açalım. Yaklaşık olarak iki yüz mob bile kesmemişiz sekiz saatte. Yani saatlik yirmi iki mob, yirmi üç mob gibi bir rakama ulaşıyoruz. üç dakikada bir tane mob kesiyoruz. Yani buranın re-, respawn süresi büyük ihtimalle beş dakika. Böyle bir kabataslak bakmıştım. Vallahi işte girdik bir yola, artık çıkamıyoruz da ben burayı yirmi saatte olsa bitireceğim. Belli mi olur, belki aradan yanlışlıkla bir tane M P R falan atar, bizi kurtarır diyelim. Yine ara ara bildirim vermeye çalışırım. Evet, on beş saati tamamladık. Mükemmel bir gelir elde ettik. <laughs> Şöyle beş M paramız var. Şöyle de çöplerimiz var. Abi yirmi saat çekeceğim. İnat ettim slotu. Hiç de bir şey göstermiyor ama sanki tam olarak bizim zarar slotu gibi. Yine de çekeceğim. Çok zor kesiyoruz mobları. Yani çok zordan kastım moblar çok az çıkıyor. Bu neymiş ya? Hiçbir şey yok. Elemental stuff falan fistan. Bunları çöp. İyi, yedi yüz K şöyle çöpümüzü aldık. Bir R P R de yapalım. Valla amaç burada slotu bitirmek. Ee, biliyorsunuz her yeri çekiyoruz. Amaç orayı çekmek. Şöyle mobumuza bir bakalım. Ben önceki mob sayısını unuttum da şöyle hatırlayabileceğiz mi? Yani işte ne biliyorum ne kadar kesmişiz. beş dakikada bir mob atıyor. Biz de hikayeden burada duruyoruz. Biraz daha devam edelim. Şu beş saatte bitirelim artık. Bu kadar masraf yapmışız. Biraz daha yapalım. Ama güzel bir zarar edeceğiz. Ne M S, ne boost, ne bir şey. Hiçbir şey yok. Yani oyununda bu kadar kötü bir slot daha hiç görmedim. Hadi bizi şaşırsın da şöyle bir artı yedi Rush Breaker falan atsın. Bir şok yap-, şov yapsın bize. Yoksa bayağı bir yandık. Neyse. Bir on beş saati daha bitirelim. Ardından tekrar görüşürüz. Bu arada ne zamandır söyleyeceğim hiç denk gelemiyor. Bu ara arkadaşlarla pek takılamıyorum. Klanımız Red Apple. Red Apple klanındaki arkadaşlarımıza da selamlar. Seyfaka şu an bizi takip edemiyor. Ona da selamlar olsun. Geldiğinde belki görür.
Arkadaşlar yirmi saatlik hailon Farm'ını bitirdik. Dünya üzerinde görüp görebileceğiniz en ama en ama en berbat slot. Ya bu kadar kötü bir şey hiç görmedim. Toplam attığı sıfır loot'tayken attığı toplam çöp sayısı on beş mi on altı mı ne? Yani yirmi saat. Saatte bir çöp bile atmıyor. Yani üç coin'lik öyle söyleyeyim. Ama ne oldu? En azından denemiş olduk. Bizim e, karımız buranın içeriğini öğrenmek oldu. Şimdi tablomuzu hemen verelim. Üstüm bu arada boş. Boş olmasının sebebi yan karakterle aktif farm yapıyorum. İtemler onda. Ben buna ben bir video cast almak için girdim. Evet, toplam yedi M dört yüz kaldık. Bir coin gelirimiz var. Çöpler dahil. Çünkü mob çıkmıyor. Mob çıksa belki bir şeyler atacak da. beş dakikada bir respawn oluyor moblar, öyle söyleyeyim. O yüzden çok düşük mob kestik. Bunları hiç e, mob sayısı saymayı falan gerek yok. Zaten gidilecek bir yer değil. Evet, masrafımız on geniye dokuz adet hammer, on dört buçuk M, yedi yüz yirmi adet kitap harcadık on saatte, pardon yirmi saatte. bir sekiz yüzde buradan masrafımız var. yedi M gelir, on altı M gider gibi hesaplayabiliriz. Toplam net dokuz M zarar yazdı slot bize. Burada tabi pus masrafları, elektrik, su falan yok yani. Dümdüz dokuz M oyun içi yazdığı zarar. Kesinlikle ama kesinlikle yanından bile geçmeyin. Yani gidin Balrog'u deneyin, yan tarafında ölün, daha karlı, öyle söyleyeyim. Ee, durum bu. Yine de içerimizi elde ettik. Merak edenler için, merak eden bayağı kişi vardı. Hailon yazanlar. Onlar da öğrenmiş oldular. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki farm slotumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.